Bu ne organizasyonuydu?
Asiye hapisten çıktı. Öyle yanlışlıkla kutlama yapmışız.
Ben niye davet edilmedim?
Aile arasında biz.
Ben senin ailenden değil miyim? Beni niye çağırmıyorsun?
Ya Asiye'nin sevinciyle öyle ben unutmuşum, ne yapayım?
Unuttun.
Aklıma gelmedi diyorum.
Bak zaten problem bu. Ben senin aklına gelmiyorum Ömer. Ya oysa sen benim aklımdan çıkmıyorsun ya. Ben her şeyimi sana göre ayarlıyorum. Ömer'le nasıl buluşurum, nerede buluşurum, ne yapayım? Ben kıskanıyorum, ben ilgi gösteriyorum. Ben anladım, bu ilişkideki ezik benim. Benim senden bir incelik beklemem, ne bileyim bir şey beklemem benim için bir hayal yani.
Üzüleceksin işte o zaman, boşa oyaladın zamana beni. Görmeyeni yeni başladın, anlatınca ben kendimi.